H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Twitter ve Facebook'tan gelen seçmen sorularını yanıtladı. Açıklamalarının başında medya üzerindeki baskılara dikkat çeken Demirtaş, baskıların hukuka aykırı olduğunu söyledi. Partisinin yedi Haziran seçimlerinde iyi bir sonuç aldığını ve bir Kasım seçimlerinde ise daha iyi bir sonuç alacağını belirten Selahattin Demirtaş, seçimlerden sonra koalisyon mu kurulur, aynı sonuç çıkarsa tekrar bir seçim olur mu gibi soruları da yanıtsız bırakmadı.
Ee, yani bunun çok ihtimal dahilinde olduğunu ve olacağını düşünmüyorum işin doğrusu. Bir müddet Türkiye koalisyonla yönetilecektir eğer koalisyon ihtimali çıkarsa. Sonrasında belki iki bin on dokuza kadar sürdüremese bile koalisyon, bir erken seçim gündeme gelecekse hemen üç beş ay sonra bu olmaz kanaatindeyim. Türkiye koalisyonlarla yönetilmeyi artık öğrenmeli. Bu çok büyük bir kaos yaratmaz. Tam tersine toplumun rahatlam-, rahatlama, rahatlamasına yol açabilir, vesile olabilir. Bu nedenle ben seçimden hemen sonra yeni bir seçim gündeme geleceği kanaatinde değilim. Ama yine de öyle bir şey olursa kaçmayacağız seçimden. Sonuçta seçim kararı alınırsa bugün olduğu gibi biz seçime girmiyoruz ya da efendim oyun dışıyız demeyeceğiz. Elimizden geleni yapıp yeniden daha güçlü bir şekilde parlamentoya girmeye çalışacağız. Sırf muhalefete kalalım diye bir derdimiz yok. Ama yedi Haziran sonrası bir koalisyon kurma isteklerinin olmadığını çok iyi biliyorduk. Ve geçen süreç bizi yanıltmadı. Bu nedenle biz A K P ile koalisyon arayışına girmedik. Girenlerin zaten ne hale geldiklerini gördünüz. Bunu bir oyalama, bir yıpratma aracı olarak kullanmak istediler.
Seçmenlerden biri neden H D P'ye oy verelim şeklinde soru yöneltirken Demirtaş, H D P Türkiye'de yaşayan herkesin kendisini özgür hissedebileceği bir modeldir. Her meseleye verilecek cevabımız olduğu için H D P'ye oy verilmelidir yanıtını verdi. Demirtaş, soru cevaplarının ardından bir Kasım seçimlerinde herkesi duyarlı olmaya çağırdı. Öte yandan Demirtaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın H D P'nin seçim kampanyasını Obama'nın ekibi yapıyor iddiasına da yanıt verdi. Bu iddia üzerine Twitter'dan A B D Başkanı Barack Obama'ya yazan Demirtaş, Erdoğan'ın açıklamasını hatırlattı ve "Bak böyle bir şey varmış, hiç de söylemiyorsun zalim" ifadelerini kullandı.